Evet kardeşlerim. Elhamdülillah. Devam edelim inşallah. Rahman. Onlara yüz, onlara yüz suyu dökmek sana yakışmaz. İmanın kemale erince sana tevekkül gerek. Allah'a güven. Yine çalış fakat Allah'a çalışmandan fazla güven. Sebeplerin arasından ayrıl. Mevla'ya güvenle bağlı bir kul kesil. Kal kalbinde manevi yolculuğa başla. Bu yolculuk Mevla'ya olmalı. Bunlar yapmaya niyet tutarsan derunundan ülkeler, dükkanlar, tezgahlar çıkar gider. Yolculuğun ilk adımı atılmadan iş biter. Malın bol, bollaşır, saymakla bitiremezsin. Ama esas sahibini bildiğin için hiç birine sahip çıkamazsın. Yavruların malına sahip olur. Arkadaşların sana bakar. Senin yapacak kişinin, senin yapacak kişin kalmaz. Sadece ömrün bitmesini beklersin. Sanki ruhunu ölüm meleği almıştır ve kabir yutmuştur ve yer yarılmış içine girmişsin, girmişsin ve, ve kader dalgaları bilgi ve marifet denizinde seni çevirmektedir. Allahu Ekber. İşte bu makama eren, erene sebepler yol göstermezler. Her şey ona zararsız hale gelir. Çünkü sebepler onun yalnız dış yüzünü gele, dış, dış yüzüne gelebilir. İç alemine giremez. Sebepler bunu değil, haktan gayrı kalanları ezer. Ey cemaat diyor mübarek, böyle hiddetleniyor böyle. Allahu Ekber. Herhalde anlattıklarımı yapmaya, yapmaya yanaşmak niyetiniz, niyetinizde, niyetinde değilsiniz. Kalbinizdeki kötülükleri atmaya pek hevesli görünmüyorsunuz. Biliyorum, söylediklerimin hepsini yapabilmek her kişinin kârı değil, az kişinin kârıdır. O da binde bir olur. Hani azını da bırakmayın. Ne kadar yapar yapsanız o size kalır. Bunu anlatan bir hadis-i şerifi arz edeceğim. Her ne kadar dış manası ile mevzumuzun dışında ise de manen sözümüzü teyit eder. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, dünya dertlerinden gücünüzün yettiği kadar uzak olunuz. Allahu Ekber. Ya bak kardeşlerim, dünya derdinizden, der, dünya dertlerinden gücünüzün yettiği kadar uzak durunuz. Uzak olunuz, özür dilerim. Biz de, biz de gücünüz yettiği kadar yapmaya çalışın diyoruz. Yani bu emri yerine getirmeye kaderinizde varsa dahasını yapabilirsiniz diyor mübarek. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Evet. Devam ediyor mübarek. Ey evlat!
Dünyalık işlerden iç alemini almaya güçlü isen durma, yap. Gücün yetmiyorsa kalbin Hakk'a bağla, onun rahmet eteklerine yapış. Belki, belki böylece iç alemine huzur girer. Dış varlığında rahata erer. Dünya elemleri seni bırakır gider. Her şeye gücü yeten odur. Senin neyin var ki? Her şeyi bilen yine odur. Senin ne kıymetin var? Allahu Ekber. Evet kardeşlerim. Devam edelim inşallah.